Tamam, ayrıldılar. Sürüden ayrılanı kurt kaparmış gençler. Biliyorsunuz bu atasözünü. Evet. Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Livik'teyiz bu bölümümüzde. Mükemmel bir challenge yapacağız sizlerle. Biliyorsunuz yeni P U B G güncellemesiyle beraber Livik'e efsane bir pompalı silah geldi. M on on dört adında. Deli dehşet bir tane pompalı. O pompalıyı alacağız. Livik'te win almaya çalışacağız pompalıyla. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hemen bulduk silahımızı. Çok güzel atışları var. Çok güzel bir şekilde seri olarak pompalı mermilerini düşmana gönderebiliyor. Aynen şu şekilde de görüyorsunuz. Alkink'i direkt indirdik. Bakalım Livik'ten neler yapacağız bu silahla beraber. Biraz daha mermi mühimmata ihtiyacım var. Şöyle hemen bu evde mi? Hayır. Yan evden sesler geliyor. Hemen geleceğim kanka. dört yüz on altı ile işim yok. dört yüz on altıyı almıyorum. Çıkıyor, yanıma geliyor. Lan bizim kilimizi yedi ya. Utan, utanmaza bak ya. Utanmaza bak ya. Benim baygınımı bayılttı, sonra geliyor bir de buradan başka bir baygın almaya çalışıyor. Yer miyiz? Tabii ki yemeyiz. Ufaktan mermi desteği oldu bize kardeşimin. Teşekkürler. Hemen şu atış sesine doğru ilerleyelim. Nereden geliyor? Bu ev. Gördüm. Şuradan bir sürpriz yapalım mı kardeşimize? Yukarıya mı çıktı? Nere? Combo combo combo. Uçan çekirge zıplayışı. Sen bir botsun büyük ihtimalle. Sakin ol kanka. Seni de bir alalım. Sen de mi pompacıydın? Sen de pompacıysan şu mermilerini bize bir verebilir misin be? Şu an çok tehlikeli bir noktada reload yapmaya çalışıyorum. İkinci silahımızı da M on on dört yapalım ve yolumuza devam edelim. yedi mermili mükemmel kapasiteli bir silah. Çok bayıldım. Şu an iki el falan oynadım. Yani çok fazla alışkın değilim bu silaha. Ben de yeni başladım denemeye. Sizlerle beraber bir şeyler yapacağız. Oo, karşı ev dolu. Karşı ev dolu ama buradan doğruya geçmek biraz sıkıntılı. Bak bak bak. Nereden geldi o atış? Aha burada. Şimdi karşı evdekiler de bana bakıyor.
Bota da dönemedi ben varım diye. <laughs> Kardeşim ya kardeşim. Çok üzücü bir durum oldu. Şimdi şuraya doğru giriş yapabiliriz. Şu karşımdaki evde iki kişi vardı. Yanlış görmediysem, daha kalabalık değilse iki kişiyi gördüm. Aşağıya mı inmişler? Sanki aşağıya inmişler gibi. Pompalı olduğu için biraz böyle sinsi uzaktan kese kese yaklaşmak gerekiyor. Çatapata giriş yapamıyorum üzerlerine doğru. Ama gördüğüm zaman affetmem. Çatıdan atladı. Kardeşim artist kardeşim. Bak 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 şimdi nasıl geliyor üstüme. Bak beni gördü kesin. Aha gelmedi lan. Direkt binaya çıktı. Nerede çatışıyor bunlar? Kardeşim benim kardeşim, alıyordum bizi az kalsın. Dışarıdaki beni görüyor. Hemen şu sağlık çantasını dönelim. Aha. Vallahi gördüm. Buradan yer mi? Utanmaza bak, utanmaza. Sen miydin lan bize artistlik çeken? Çek. Hop ne oldu? Ne kadar canlı götü. Aa vallahi bayılttı. Oha. Yok artık. Kaç metre? Bayağı bir uzak şu an karşısı ya. Adamı indirdi. Ben şu çatıdakini de alırım o zaman. Nerede o çatıdaki? Aynen. Bir dakika şunu kaçırmamam lazım. Onun hareketleri bana biraz botu andırdı. Kardeşim gel buraya. Sen de bir şekil. Efsane bir silah ya, yemin ederim. Bu elinde olduğu zaman insan otomatik silah çok fazla düşünmez. Niye yok demez yani. O kadar güzel yapmışlar. Dokuzuncu kilimizi de aldık. Pompalıyla çok güzel ilerliyoruz. Ayak sesi. Kanka, kanka buralarda sen ne yapıyorsun sen? Abi biriniz de şu pompalıyı alın deneyin ya. Gerçekten güzel silah. Burayı bırakamıyorum şu an. Çünkü mermi ihtiyacım ortalama bir şarjör harcıyorsun her bir kişiye. Mermisiz de çıktığın zaman ciddi bir sıkıntı yaratacak bu. Bir squad takımda bitecek mermiler.
Gel gel gel, kaçma kaçma gel, hiç uğraşmayalım. Hiç uğraşmayalım kanka, çok fena koşuyor ya. Orada ne var? Airdrop mu var o taraflarda? Güzel çatışma. Hemen tek kişiyi bırakırım tabii ki çatışmaya. Tek kişiyi bıraktım, hemen çatışmaya doğru gidiyoruz. Bunlar birbirini yememesi lazım. Zaten şurada yedi kişi kalmışız. Şu challenge'da bir on beş kill'i görelim. Oo, adamı gördüm. Çok açık noktada savaşıyorlar ya. Şu evin oradan o adama saldırabilirim ama. Biraz önce gücünü gördünüz zaten. Ciddi anlamda zarar veriyor. <clears throat> Uzak mesafeden döşeriz. Evde bir pompalı mermisi çıkmaz mı bize ya? Adam ne oldu? Adam pusuyor. Adam sessiz, çaresiz bir şekilde şu an ölümü bekliyor. Oha. Sessiz dedik ya, adam var ya ortalığı yıktı. Kanka o ses ne öyle? A V M bilmem vırttırı zırttırısı. Saldırdığı adamlar. Bir kişi şimdi uzaktan geliyor. Şu kulübede mantarda birini mi gördüm? Arkamda airdrop var. Arkamdan biri bana da yanaşabilir dedim. Aynen geliyor şu an. Daha güzel bir alana geçmem lazım. Oo, yanım coşuyor. Aa, biraz önceki yeşil suitli adam. Ya da başka biri de olabilir tabii ki. Şuraya girersem ölmeden <laughs> o adama basarım ben. Geldim kanka. Lan ne yapıyorsun burada? <laughs> Ya oyunun sonu gelmiş, sen loot peşindesin. Elinde A U G'un var, her şeyin var yani. Ne almayı planlıyordun buradan? Buradan ne almayı planlıyordun? Sonunu getirttin kendine. Bir pompalı merminiz varsa alırız beyler. Aa, vallahi bulduk. Tamam. Bu bize oyunu bitirtir. Bir kişi buradan geliyordu. Dikkatli olmam lazım. Şunu kullanalım. Kapı kapalı olsun. Gördüm. Bak bak bombacılara bak bak. Şöyle bir ufaktan tık tıkladık. Geliyor. Diğeri nerede?
Tamam, ayrıldılar. Sürüden ayrılanı kurt kaparmış gençler. Biliyorsunuz bu atasözünü. Bayıldı. Çok güzel. Şimdi arkadaşı rush atacak. Başka yapabileceği hiçbir şey yok. Onun da geleceği noktayı biliyorum. Böyle bitiririz takımı be. Böyle bitiririz bu takımı. Abi bu silah bir efsane, yemin ederim. Muhakkak girin oynayın. Muhakkak girin oynayın. Bu silahı test edin. Bu silah bir efsane. İki kişi kaldı. İki şarjörüm var. Beş tane de yedek mermim var. Sanırsam yeterli olur. Yakın. Aha. Oo, A V M atıyor. Çok fena. Lan ikiniz de aynı adam mısınız ya? <laughs> İki kişilik takımlayız. iki versus bir şu an. A V M'leri var ellerinde. Çok tehlikeli. Onlar da alanda değiller. Onlar da alanda değiller. Şu an bana gelmek zorundalar. Biz enerjimizi fullleyelim. Enerjimizi fullleyelim. Muhakkak gelecekler. Rush'a kalktılar. Şu an beni yokluyor. Alanda onların hasar almaları şu an benim işime geliyor. Çünkü pompalının tesiri yüksek. Ve şöyle darbelerle bayıltabiliriz. <laughs> Gel, bir kişi kaldı. Alan içi kapışmaya gel. Şu bir bitti. <laughs> Vallahi aldık beni direkt. İlk oyun. Sadece iki defa silahı bulup kullandım nasıl diye. Daha sonrasında direkt oyuna başladım ve winimizi aldık arkadaşlar. on beş kill'le mükemmel bir oyun oldu. Bu silahı muhakkak deneyin. on beş kill aldık arkadaşlar. bin dokuz yüz beş hasarla oyunumuzu bitirmişiz. Güzel, çok eğlenceli bir oyun oldu. İnanın yani elimde bir otomatik tüfek olsaydı belki bu kadar mutlu olamazdım bu oyunu oynarken. Mükemmel tesirli bir silah. Dediğim gibi kesinlikle denemeniz lazım. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bay bay.